Arkadaşlar hepinize merhaba. Minecraft'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Hakan da oyuna girdi.
Hayır, örümcek var. Yardım et.
Tamam Hakan öldürsün. Arkadaşlar Hakan merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar ee, biliyorsunuz ben öldürmüştüm Herobrine'i. Ve kendimize başka bir alanda kendimize yepyeni bir ev yaptık.
Yemeğim var.
Yemeğim var benim. Hakan'ın evini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim evim.
Yemek versene.
Tam veririm.
Yemek.
Getiririm. Böyle çiftliğim var arkadaşlar.
Yiyeceğim ya.
Çiftlikte görüyorsunuz bak yumurta yapıyorlar ya tavuklar. Bir sürü yumurta yapmışlar.
Hop.
Yumurta yapıyorlar.
Hop.
Böyle koyunlarımı görüyorsunuz arkadaşlar.
Hop. Hop.
Şöyle ineklerim var burada. Domuzun ne işi var lan ineğin yanında?
Hop.
Ay domuz değilmiş.
Hop.
Ve burada domuzlarım var arkadaşlar.
Etlerim var. Okey.
Tavuk sen nereye gittin oraya? Evet arkadaşlar evimi görüyorsunuz. Evim nasıl? Hakan'ın evi mi benim evim mi? Dur gösteriyorum Hakan'ın evini. Ama daha bitmedi.
Kazman var mı?
Yok.
Tamam, ben kazma yaptım.
Bakayım var mı? Rı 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 rı.
Kendim onu toplayacağım. Hop. Elmas şeyleri
Görüyorsunuz arkadaşlar Hakan'ın evini. Bu Hakan'ın evi.
İçerideyim abi.
Bu da benim evim arkadaşlar. Kimin evi daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın.
Onu toplayacağım.
Ha beleş et. Et buldum beleş. Şimdi arkadaşlar evimin içine gideceğim. Bunlar bana biraz yumurta versin.
Çürük et yeme, zombi etlerini. Yeme. Bunlar çürük.
Yo ben bunu yiyeyim. Şimdi arkadaşlar ben bunu yiyeyim. Oh karnım bayağı doydu. Şöyle arkadaşlar burada bir tane odam var. Ve arkadaşlar çok lüks yaptım. Böyle çıkmalı yaptım. Şöyle bir tane daha oda var. Ama daha odaları, odaların içini düzeltmedim.
Odunlarım var. Benim
Evimi bayağı iyi geliştirdim. Videoda olmasak da evimi çok iyi yaptım arkadaşlar. Şöyle burayı görüyorsunuz.
kazma yaptım. Kendime ıı, taş kazma yaptım.
Burası balkonum.
Taş kazma.
Burası benim. Burası bakın. Burası da balkonum. Burası da oda arkadaşlar. Şöyle bakın. Buraya geldiğimizde şöyle bir oda daha ve burada arkadaşlar.
Ola, abi yardım et abi. Okçu var evin içinde.
Ne yapayım Hakan öldür.
Abi yardım et abi.
Şöyle atlayayım. Evet atladık. Şimdi gidip yumurtaları alayım.
Ne olur lan okçu var. Ne lan bu?
Şimdi yumurtaları alsam olur.
Nerede lan okçu? Nereye saklandı? Okçu kayboldu.
Şey, çıkın lan yumurtaları toplayacağım. Yumurta yapıyorlar ha bana.
Nasıl çıkacağım yukarı ben?
İşte arkadaşlar ben şunları bir engelleyeyim. Çıksanız. Evet arkadaşlar. Ben nasıl uçuyorsun? Yumurtaları aldık hemen yukarı gidip evime bırakıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle çıkayım merdivenden. Balkonumda arkadaşlar eşyalarım. Balkonuma koydum. Şöyle görüyorsunuz etlerimi, metlerimi. Şöyle arkadaşlar setlerim de burada. Şimdi altı tane yumurta koyayım. Yumurta yeniliyor mu?
İyi yok.
Niye?
Yok.
Eşyalarım neredeydi? İşte burada mıydı eşyalarım? Aa, işte burada.
Yumurtaya bir şey oluyor.
Eşyalarım hemen beyaz blok odaları yapacağım arkadaşlar. Camlarımı alıyorum.
Evet, ben merdivenimi koyayım. Sizlerden şu video böyle on like bekliyorum.
Merdivenim.
Eğer on like gelirse yeni serisi gelecek. Evime görüyorsunuz arkadaşlar yani lüks yani lüks yaptım baba yapıyor. Baba yaptım yapıyor yani.
Ben de yaptım.
Ben setimi giyeceğim. Seti var mı benim üstümde?
Benim yok.
Varmış.
Bakayım böyle bir yok. Bakayım varsa belki de.
Fakir yani. Görüyorsunuz arkadaşlar ne fakir.
Abi ben
Benim gibi zengin olamadın değil mi? Evim çok kötü.
konuşma.
Konuşursam ne olur? Yumurta yapmadınız mı lan hala? Ben yumurta istiyorum lan hadi. Domuzlar siz ne yapıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? Şöyle şöyle ne samanlarım var ya.
Taş kaldı telefon. Kapatayım hop.
Ne yapıyor?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Merdivenim var mı ya?
Yok. Ben de yok. Sana vermiştim ben.
Nerede?
Çatıda.
Ya.
Ha o merdiven mi? Dur. Karşılığında ne vereceğim?
Ne?
Merdiven var bende.
Karşınızda size otuz dokuz otuz dokuz tane ne vereceğim biliyor musun? otuz dokuz tane odun.
Odun. kırk tane verirsen kabul.
otuz dokuz tane.
kırk.
Yani ya.
kırk kabul mü değil mi?
Tam o, o altmış dörtlük, kırk ikilik, altmış dokuzluk.
Bakacağım.
altmış dört, kırk iki, otuz dokuz. Bir de evet.
Üçünde. Tamam bekle.
Ya merdiven koy şuraya.
Koyacağım ben. Ben atlamayayım değil mi? Atlayayım mı lan?
Nereye gidiyorsun?
Bak canım azaldı.
Evimin üstündesin.
Ne sana şimdi?
Neredesin?
Ben geliyorum şimdi. Yemek yiyeyim.
At. Oraya koyma. Koy oraya.
Ben
Buraya böyle koy buraya.
dur. Ama bir camı kırmam lazım.
Ha buraya koy.
Cama merdiven koyulmuyor.
Al koy.
Bırak iş ben yapacağım.
Ne abi yapabiliriz. Gel sen odun ver.
Evet buyurun.
Bakayım biraz. Aha benim benim eşyalarımı alayım.
Onlar benim eşyalarım.
Çatı, ay, en sondaki sandık benimdi.
Hayır aşağı düştüm. Yemeğim var mı? Ha ver ne abi?
Ver. Odun ver. Ama yemeğim yok.
Ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum.
Yanımda hiç yemek yok.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum.
Almışsın.
Vallahi yanımda hiç yemek yok.
Nasıl evine gidiyor?
Gitme.
Alacağım onu.
Gitme.
Ölüyorum.
Seni... Aa!
Ne oldu?
Öldüm. Hakan öldüm.
Ben de öldüm.
Yemin et. Nasıl öldün?
Ben de anlamadım. Merdivenden yere düştüm.
<laughs>
Abi ya. Senin yanındayım şu an. Beni görmüyorsun.
Geliyorum. Geldim kaç. Geldim. Allah batıyorum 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 batıyorum.
Ben gidiyorum oraya.
Eşyalarımı aldın, almadın değil mi?
Ben daha çıkamıyorum oraya.
Daha biliyorsun değil mi? Bir deniz daha geçeceğiz.
Doğru. Bakalım. Öf ya keşke ölmeseydim.
Ay yanlışlıkla düştüm. Merdivenden inecektim.
Ben de. Ben de yukarı çıkarken düştüm.
<laughs> Sen çok komik değil mi?
Nereydi? Bura mıydı? Ora. Bura mıydı? Neresiydi?
Daha yolu mu bilmiyorum.
Şuradaydı. Buraydı. Örümcek var orada. Asgari gidiyoruz gel. Yanıma gel.
Üf, üf, taşlara bak taşlara. Üf, üf, üf.
Sen evlere gittin.
Tamam sen nereye gidiyorsun?
Neresi? Neresi? Bura.
Nereye gidiyorsun ver ver. Yok anne. Oraya. Üf, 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 üf. Taşlara gel taşlara. Üf, üf, üf.
Benim taşlarım. Ver lan.
Ha?
Bunlar benim lan.
Tamam bırakayım.
Ben bırak ya. O beni odalar yapmak için. Benim taşlarım. Üstteki işte. Yine üstte. Bıraktın mı?
Alma merdiveni. Merdiveni aşağıya kata alma. Bırakıyorum sana.
İneklerini öldürmüş.
Dedim ya içinden geçerim bunu.
Güzel. Kim bana vuruyor? Biri bana vurdu.
Ben vurmadım ben evdeyim. Arkanda biri var.
Vallahi yumurta bırakmışlar.
Alma lan.
Vallahi.
Al bıraktım.
Domuzlar bırakmış. Domuzların orada yumurta. Öyle. Yoksa içinden geçebilir.
Sen altmış dört benim de. Neyse. Neresiydi?
Seni görüyor aşağıda. Ben biliyorum sana yoksa. Orada değil. Orada değil vallahi düşüyorsun. Ben biliyorum nereye. Gel gel. Beni takip et.
Tam buldum buldum.
Orada.
Aldım. Eşyalarımı bıraktım mı? Eşyalarımı al. Ne vuruyorsun lan?
Ne vurdum?
Lan oğlum ya vurma.
Kim vuruyor?
Sen vuruyorsun lan yabancı. No! Siktir git. Ben oynayayım. Oynamıyorum.
Bir kere öldürün, bir kere.
Hayır öleceğim öleceğim.
Tamam, bir kere öldürdüm.
Hadi.
Arkadaşlar Hakan'ı bir kere öldürdük ama devam ediyoruz değil mi? Hakan özür dilerim, bir kere öldürdüm. <gasps> Allah zombi zombi. Zombi içinden.
Hak ettim onu.
Aa, iki tane zombi içinden geçiyor, iki tane zombi. Kılıcı olan var mı?
Hazır cezası.
Öldürürüm ki oğlum ben bunları. Ceza değil ki, para kaz şey kazandım. Yemek kazandım. Aha, koyunumuz da biraz tazeymiş. Koyun da taze ama çıkmadı, vermedi. Burada güzel bir koyun daha var. Şöyle, şöyle.
Zaten gece oluyor. Nerede yatacağım?
Bilmiyorum.
Evimde.
Ay iyi troll yaptık arkadaşlar. İyi troll yaptık.
Tamam gittim.
Çünkü ben de odama gidip. Çok karanlık oldu ama ışığım yok.
Ya şey kendimi.
Yat, yatamıyorum Allah. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Nerede yatim oğlum? Ben nerede yatacak yerim yok. Urfalı Zeyno. Zeyno Mardinli Zeyno. Yattım ben.
Oğlum ben nerede? Burası senin evin mi?
Çık lan evimden.
Senin evin lan bura.
Çık.
Bana sana.
Çaldın. Yemin et çalmadın.
Nasıl istiyorum?
Niye çalıyorsun?
Nasıl istiyorum? Ne? Öldürmeye geliyor. Arkadaşlar öldürmeye geliyor.
Oğlum içinden geçeceğim.
Arkadaşlar altıma sıçacağım.
Evimden çık.
Dalacak mı?
Tuvalette.
Al. Senin ben.
Denizin altında. Geliyorum.
Havuzum.
Evet. Geldim geldim geldim.
Değilim valla, çıktım.
Kazmış. Kazdın.
Çıktım valla. Çıktım mı?
Benim havuzum.
Çıktım mı? Boğuluyorum. Hayır abi bana. Abi lütfen bir şey yapma. Lan vallahi.
Arkadaşlar yardım edin.
Bunun bedelini ödedin.
Yatalım ya. Biz eve nasıl gideceğiz?
Bana ne kardeş?
Yatalım. Hadi yat.
Ben nasıl çıkacağım şimdi buradan?
Arkadaşlar. Bir planım var. Bulamı sıkıştı.
Sıkıştıracaksın gel. Çık lan. Aa, öldürecekmiş lan. Ay yiyorsa beni öldürme bak.
Neden?
Öldürme beni bak.
Öldürürüm.
Bak pişman olursun.
Nerede? Vallahi yiyorsa. Gel lan. Kaçacağım mı burada?
Canım doluyor Hakan.
Ha, gel lan buraya.
Sen beni öldüreceksin.
Allah köpeğin lan burada. Tüm patladı. Lan lan. O. İsmi Gördüm onu. Nerede olduğunu ismini yazmıyor mu?
Canım çok az. Vurma vurma, canım çok az. Canım çok az.
Sen vuracağım mı? Sen vurma.
Gel gel gel.
Vurma.
Vurma vurma, öldür. Allah aşkına öldür.
Sen vurma. Sen de vurma.
Öldür öldür. Tamam vurma.
Sen vurma. Canım.
Vurma.
Tamam. Tamam. Bir daha vurmayacaksın. Tamam.
Vurma. Belki.
Gidelim.
Vurursam ne olur? Bir şey yapmayacağım ya. Niye kaçıyorsun? Ben söyle ya, bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
Ya, yemin et öldürmeyeceğim.
Bir şey yapmayacağım. Bakayım.
Havuzda kendi havuzda. Yüzüyorum. Ben vallahi öldürürsem.
Yemin et bakayım. Hani? Ha, bir şey yapmayacağım.
Öldürürsem ben. Öldürürsem ben oyunu çıkarım vallahi. Öldüreceğim mi? Neden koşuyorum üstüme? Allah. Tuzağa düştüm.
Düştü.
He?
Şöyle bir şey yapacağım.
Lan! Çık çık.
Çık içinden geçerim. Çıksan içinden geçerim. İçinden geçerim dedim.
Lan ya. Hadi yatalım ya. Vallahi ben senin içinden geç.
Bak belanı vermesin ben.
T R T'm vardı, çakmağım vardı. Onları unutmadık ya.
Hayır, beni görecek.
Hı? Hı?
Hayır, ben burada masum.
Burada. Push. Hayır lan. Hayır lan.
Sabahtan beri sana sıkıyorum.
Push. <gasps> Allah kahretmesin. Üste çıktılar. Nasıl gördüm de burada. Allah buldum. Gel lan buraya.
Abilere selam. Çatışmaya devam.
Çatışmaya devam.
Kimse söylemedi bize. Oldu da devam.
Vallahi ben bir yer buldum. Mezar. <gasps> Burada bir mezar. Gel lan buraya. Ben vallahi eve gidelim ya.
Ben, ben, ben çıkacağım oyundan.
Neden?
Yoruldum.
Dur dur bir dakika. Bir dakika çıkma.
Heh, arkadaşlar. Çok yoruldum. Bugünün videonun sonuna geldik. Şu videoyu sizlerden on like yağdırın.
Bekle.
Hoşçakalın. Bay bay.